Hello bebekler, bugün size değiş tokuş cipslerini deniyoruz. Reklam yok bu arada, siz deneyin dediniz diye deniyorum. Ya bak, burada ketçap aromalı Ruffles'la şeyi karıştırmışlar. Doritos'un baharatlısını. Nasıl bir şey hiç bilmiyorum bu arada. İlk defa sizle açacağım. Ne bu? Hmm. Bak. Normal Doritos gibi. Bakayım. Hazır mısın? bir, iki, üç.
Yummy.
Güzel kız. Nasıl biliyorsunuz mu? Ketçaplıyla Doritos'lu baharatlıyı karıştırmışlar gibi. Güzel. Normal sadece baharatlı Doritos'tan daha iyi bence. Daha lezzetli. Şimdi diğerini açıyoruz. Bunda da Ruffles orijinal ve baharatlı Doritos var yine. Niye baharatlı Doritos? Oh, okay girl. Bildiğin Ruffles gibi.
Yummy.
Böyle sanki soğanlı Ruffles'la biftekli Ruffles yapmışlar diye böyle. Onu karıştırmışlar gibi. Bu da güzel ama ben ötekini daha çok beğendim. Daha çok deneme videosu istiyorsanız videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda ne deneyeyim?